Yıl bin sekiz yüz altmış sekiz. Japonya'da büyük bir dönüşüm yaşanıyordu. Meiji Restorasyonu ile ülke hızla batılılaşmaya başlamış, eski geleneksel mimari anlayışına karşı yeni bir şehirleşme modeli oluşturulmak isteniyordu. Ancak Japon mühendisler depreme dayanıklı sağlam yapılar inşa etmekte zorlanıyordu. Tam bu sırada Osmanlı mimarisiyle ilgili bir araştırma yapılmaya başlandı. Osmanlı'nın en büyük mimarlarından biri olan Mimar Sinan'ın eserleri ve özellikle Süleymaniye Camii'nin dayanıklılığı Japon mühendislerin ilgisini çekti. Osmanlı'dan gelen seyahatnamelerde ve mimari çizimlerde Sinan'ın yapılarının depreme karşı sarsılmaz bir dengeye sahip olduğu yazıyordu. Japon mühendisler bu çizimleri ve bilgileri inceledikçe hayranlık duymaya başladılar. Ancak asıl kararlarını vermeleri için büyük bir felaketin yaşanması gerekiyordu. Japonya'nın Mino ve Owari bölgelerinde sekiz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Yüzlerce bina yıkılmış, binlerce insan hayatını kaybetmişti. Ancak bu yıkımın içinde bir detay Japon mühendisleri şok etti. Bir grup mühendis, Osmanlı'dan etkilenerek inşa edilen bir yapının neredeyse hiç zarar görmediğini fark etti. Bu yapı, Mimar Sinan'ın teknikleri baz alınarak tasarlanmış kubbeli bir tapınaktı. Diğer binalar yerle bir olmuşken bu yapı ayakta kalmıştı. Japon mühendisler hemen araştırmaya başladı. Mimar Sinan'ın eserlerinde kullandığı depreme dayanıklı sistemleri anlamak için yeni bir çalışma başlattılar. Özellikle Süleymaniye Camii ve Selimiye Camii'nin yapısal teknikleri Japonya'da ders olarak okutulmaya başlandı. bin dokuz yüzlü yılların başında Japonya'da yeni bir şehirleşme ve mühendislik modeli oluşturulurken, Mimar Sinan'ın depreme dayanıklı yapı prensipleri resmi olarak mimarlık okullarında öğretilmeye başlandı. Bu süreç öyle bir noktaya ulaştı ki, bin dokuz yüz yirmi üç yılında yaşanan Büyük Kanto depreminden sonra Japonya, modern şehirleşme anlayışını tamamen değiştirdi ve Osmanlı mimarisinden esinlenmiş mühendislik sistemlerini kullanmaya başladı. Bugün Japonya'da yapılan birçok dayanıklı yapı, Mimar Sinan'ın eserlerinden esinlenmiştir. Japon mühendislerin Osmanlı mimarisinden aldığı teknikler, ülkedeki modern inşaat anlayışının temel taşlarından biri olmuştur. Belki de Mimar Sinan, asırlar önce yaptığı eserlerle sadece Osmanlı topraklarını değil, dünyanın en uzak köşelerinden biri olan Japonya'yı da etkileyeceğini asla tahmin edemezdi. Ancak onun bilgeliği, bugün hala ayakta kalan binalarla Japon mühendisliğine yön vermeye devam ediyor.